Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Büro mobilyaları satıyorsunuz.
Evet, Ahmet Bilal benim adım, Nehir Ofis Mobilyaları. Bu cadde Kağıthane Caddesi. Türkiye'de ilk böyle ofis mobilyalarının satıldığı bir cadde. Biz de otuz yıldan beri bu caddede esnafız.
Çok güzel. Biz değişik piyasaları geziyoruz. Değişik sektörleri geziyoruz. Ee, bir de mobilya sektörüne bakalım. Ben burayı eskiden beri bilirim. Çağlayan diye, Çağlayan mobilyacılar. Hatta biz e, piyasa röportajları yaptığımız için buradan yazanlar da oldu. Çağlayan'a da bir gelseniz falan diye. Biz de geldik, ziyaret ediyoruz. E, işlerimizin durumu nasıl? Piyasamız nasıl? Bize bilgi verir misiniz?
Memnuniyetle bilgi verelim. İşlerimizin durumu çok kötü. Ee, bunun da farklı farklı nedenleri var ama şu andaki durumumuz ve her sektörün farklı farklı dönemlerde farklı farklı talepleri olur. Hareketli zamanları olur. Bizim işimizin de dokuzuncu aydan sonra hareketlenirdi yıllar yıllar öncesinde. Ama bu ritüel bozuldu. E, maalesef e, piyasa olsun, işlerimiz olsun çok kötü.
Geçen seneye göre ne kadar bir düşüş oldu?
E, yani şöyle söyleyeyim, bir yüzde otuz, yüzde kırk gibi düşüş olmuştur.
Düşüş oldu. Siz imalatçı mısınız?
Biz e, bayilik bazında çalışıyoruz.
Bayilik bazında.
Evet. İmalatımız yok. Çeşitli ülkemizin iyi markalarının bayiliğini yapıyoruz. Mobilya ve koltuk, kanepe noktasında markaların bayiliğini yapıyoruz.
Markaların. Evet, güzel. Ee, peki e, burada kiralar nasıl efendim?
Kiralar nasıl? Kiralar yani bunlar şimdi İstanbul'da farklı farklı yerler var.
Yüksek mi?
Bu ofis mobilyası mağazalarının olduğu yerler var. E, genel olarak işte Masko olsun, Moduk olsun daha yüksek olduğu söyleniyor. E, burası o kadar olmasa bile burada tabii ki yüksek. Heh, biz kendimize göre işletmeci olarak yüksek deriz. Mal sahibine göre düşük gelir.
Düşük geliyor.
Yani bunun ortasını maalesef bilemiyoruz.
Peki siz bu Çağlayan e, büro, ofis mobilyaları satan bu çarşı diyeyim ben buraya yani. Yani cadde aslında ama bir Kağıthane Caddesi.
Cadde diyelim. Kağıthane Caddesi.
Siz e, büro ve ofis kuracaklara burayı tavsiye eder misiniz?
İstanbul içinde e, hem ulaşım noktası açısından Avrupa ve Asya kıtalarının ortasında olması ve e, diğer demin saydığım yerlere göre hem genel giderlerinin biraz daha düşük olması nedeniyle avantajlıdır. Bir de buranın bir olumsuz tarafı, gelen kişiler eğer bu caddeyi bilmiyorlarsa otopark problemi vardır.
Evet.
Ki bizim mağazamızın önünde müşterilerimiz için park edebilecekleri iki üç araçlık yerler var.
E, bu kısmı geçtikten sonra, müşteri ulaştıktan sonra buraya yüz metre yukarı çıksın, yüz metre aşağı indiğinde kafasında ürünler, fiyatlar oturur ve e, karar vermesi kolay olur.
Yani e, mağazaların iç içe yan yana olması e, buraya gelen insan çok fazla vakit harcamadan, dağınık değil yani, işini görebilir.
Evet, evet.
Ofis mobilyası üzerine. Benim gördüğüm kadarıyla ev e, mobilyaları yok burada.
Yani yavaş yavaş tek tük var böyle işte mermer masalardır, efendim sehpalardır, aksesuarlar noktasında onlar da var.
yüzde doksan ofis.
Yani ağırlıklı bu caddenin olma sebebi ofis mobilyası. Kağıthane Caddesi dendiğinde ofis mobilyası mağazalarının olduğu bir cadde olması.
iki bin yirmi altıya nasıl bakıyorsunuz?
Ee, <laughs> İnşallah iyi olur temennisi var ama e, buralar derin mevzular. Buralara girince çıkamıyoruz.
Evet, girmeyelim, e, girmeyelim ama en azından yani mesela bu piyasalarda, yani genel olarak söylüyorum, değişik sektörler var.
Yani e, inşallah iyi olur diyeceğiz.
E, tabii bu mobilyada da piyasalarının önünün açılması için, rahatlaması için, esnafımızın rahatlaması için ne gibi bir tedbirler uygulanmalı sizce?
Şimdi bu hemen olacak bir şey değil. Bu şöyle, biz firmalara mobilya satarız. Bu firmaların A, yeni kuruluyor olması lazım. B, mevcuttaki hallerinde de yenileme yapmaları lazım. Şimdi maalesef ülkemizde yeni fabrikalar, yeni iş alanları olmuyor.
Yatırım olmadığı için haliyle size yansıyor olumsuz olarak.
Yatırım olmuyor. He, o taraf olmuyor. E diğer dediğimde de mevcut firmalar mevcut şartlarını, personellerinin koltuklarını, masalarını iyileştirsin desek onda da tasarruflar yapıldığı için orada da bir hareket olmuyor.
Yapıldığı için
Yani burada e, maalesef bu biraz sıkıntı. Tabii burada her firmanın kendine göre bir çalışma şekli var, müşteri portföyü var, bilgisi, becerisi var. Bunun doğrultusunda herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor.
yurt dışına satışınız var mı?
Yurt dışına e, satışımız oluyor. E, Almanya ve Avrupa'da yaşayan e, Türk vatandaşlarımız özellikle oralarda böyle bir firma, şirket kuracakları zaman onlar geliyorlar. Onlar için doğru bir adresiz biz. Çünkü e, şu anda kameranın açısındaki olan ürünler yaklaşık beş altı tane fabrikanın ürünüdür. Şimdi ben orman he, ben orman endüstri mühendisiyim.
Değişik altı fabrikada, evet.
Yıllardır bu işin içerisinde olduğum için kendimize göre bir sentez yapıyoruz. İşte A firmasının mobilyası, B firmasının koltuğu gibi en uygun şartlar, fiyatlar, kalite noktasında onları bir araya getiriyoruz. O şekilde de var olmaya çalışıyoruz.
Peki burada aynı işi yapan mutlaka eşiniz, dostunuz var burada, arkadaşlarınız var.
Tabii arkadaşlarımız var.
Onlarla bir araya geldiğiniz zaman, oturup konuştuğunuz zaman, piyasa hakkında konuştuğunuz zaman e, ne diyorlar?
E, piyasa hakkında ne diyorlar? Yani bu işte dediğimiz gibi siyasetle ilgili bir şey. Demin saydığım nedenler doğrultusunda sanayi sektörünün önünün açılması lazım. Kişilerin rahatlaması lazım. Efendim, iş adamlarının yeni fabrikalar kurması lazım. Yeni yatırımlar yapması lazım. E, o da hani bu aralar biraz sıkıntılı.
Evet. Peki e, bırakmayı düşünen var mı çevrenizde?
Var. Yani siz bu soruyu ciddi ciddi sorun. Şurada mesela e, yirmi tane benim gibi bir mağazaya girin. Hani e, samimi olduğunuza inansalar, hani böyle röportaj değil de yani beş tanesini on tanesinden rahatlıkla uygun şartlar altında bırakmayı düşünenler vardır.
Var. Düşünenler var. Bırakanlar oldu mu yakın zamanda?
Oluyor, oluyor tabii. Mesela buradan şimdi caddeden yukarı doğru çıktığınızda üç dört tane böyle mağazanın daha yeni zamanda kapandığını göreceksiniz.
Devren kiralık birkaç tane yerde yazıldığını gördük.
Var, var, var. Evet, evet, var. E, ve demin dediğim gibi böyle uygun bir teklif geldiğinde bırakmaya hazır olan firmalar da var.
Peki bu işsizlikte şimdi yaklaşık bir ay sonra kiralara zam yapılacak. Genelde yılbaşında yapılıyor zamlar. E, işler de oldukça düşük öyle gözüküyor. E, acaba mal sahiplerinden böyle ya esnafımız iş yapamadı. Bu sene çok düşük işleri, sıkıntıdalar. Onlara şöyle düşük oranda bir zam yapsak veya bu sene zam yapmasak derler mi?
Derler mi?
Ya bilmiyorum. <laughs> Komik, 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 komik güldünüz yani.
Ee, evet, evet. Güldük. Sağ olsunlar. Ben kendi mal sahiplerim Covid zamanında bir destekleri olmuştu. Ee, ama sonrasında hani özel pek zannetmiyorum böyle
Evet. Çok nadir da olsa olabilir. Çok merhamete bağlı bir şey.
artık olabilir. Yani buradaki olay şunu karıştırmamak lazım. Şimdi bir hayat pahalılığıyla enflasyon oranı var mesela şimdi. Bu konu farklı şimdi. Yani Türkiye'de geçen seneden bugüne kadar mesela gerçek anlamda ne döviz ne benzin e, böyle yüzde yirmi, yüzde otuz gibi çok fazla artan pek kalem yok gibi. Yani bu bağlamlarda. Ama hayat pahalılığı, daha doğrusu bu bu senenin getirisi değil, bundan önceki iki yüz senenin getirdiği bir şey olunca şimdi gelirler şurada, efendim harcamalar, giderler burada.
Var.
Şimdi bunların böyle yaklaşması lazım. E, bu böyle uzun bir süreç. İnşallah e, hükümetimiz başarılı olur. Enflasyon düşer. Efendim işte işin para politikaları falan düzenlenir. Kişiler e, çoğunlukla şimdi baktığınızda iş insanları efendim telefonlarından araba piyasasında, işte başka para piyasalarında gezinir. Kendi işlerine odaklanılmaz yani. Şimdi iş güç olmayınca herkes kendini o taraflara işte araba alacak, ondan satacak, bir arsa alacak, ev alacak falan filan.
Haliyle.
Bunlara böyle odaklanılıyor. İnşallah bunların bir kenarda olup herkes işine odaklansa, rahat olsak kafaca, ondan sonra akıllıca daha güzel olur.
Peki, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Son olarak söylemek istediğiniz bir söz varsa son sözü size bırakalım.
Öncelikle teşekkür ederim. Geldiniz. E, mutlaka faydalı olacaktır. Bizleri duyanlar olacaktır. Ne dedim herkese? E, benim babamdan gelen bir laf var. Oğlum yüzün kızarmasını bilsin lafı. Şimdi buna göre hareket etmek lazım. Yani vicdanlı olmak lazım. Yani şurasının önemli olması lazım. Kişilerin söyleme yani hem söyleme bir şey olduğu takdirde yüzün kızarmasını bilsin, mahcup olsun diyerekten böyle bir şeyimiz vardır.
Yüzünü kızartacak şeyler söyleme diyor. He.
Biz böyle terbiyeli büyüdük. Ee, şimdi sizden önce bir müşterimize efendim ürün vermişiz, ödemesini hatırlatıyoruz. Şimdi ben kendim hiç kimsenin ödemesini, ödememi yapmamı hatırlatmasını istemem. Biraz sinirli bir adamımdır.
Günü geldi mi?
Neyse geldiğinde yaparlar. Bu noktada da sanırım iyi bir şekilde biliniriz. Keşke hani böyleleri de var ama biraz hani piyasalar böyle olunca bu suistimal ediliyor. Herkese ahlaklı, vicdanlı, güzel, kalpli günler dilerim.
Son bir soru soracağım. Aslında bitirmiştik ama aklıma geldi. Ee, yukarıda bir beyefendiyle konuşurken, yine böyle büro mobilyaları satan bir beyefendiyle konuşurken ona bugün ne iş yaptınız diye sordum. Yani ne sattınız? Hiçbir şey satmadığını söyledi. Tabii haliyle şimdi bu mobilya mağazaları market gibi değil. Yani kasap gibi değil. Sürekli sirkülasyon olan dükkanlar değil. Günde bir müşteri girip günü de kurtarabilir. Ee, şöyle sorayım. Yani son bir ayda ki iş durumunuzu değerlendirdiğiniz zaman ne çıkıyor karşınıza?
Ee, <laughs> şimdi gerçekten bu.
Bugünü sormuyorum yani.
Bugünü sormuyorsun, son ayı soruyorsun. Ee, ben otuz küsur yıldan beri bu işi yaparım. Ee, maalesef böyle bir ilkleri yaşıyoruz. Yani olumsuzluk anlamında o kadar diyeyim. Yani bizim müşteri portföyümüz geniştir, müşteri sayımız çoktur. Ee, bizim yanımızda çalışan on kişilik bir ekibimiz vardır. Hepsi on yıldan fazla beraber çalıştığımız kişilerdir. Ben onlara derim, bir sene boyunca şuradan kapıdan içeri bir kişi de girmese ben herkesin normal hakkını, maaşını veririm. Ha, ondan sonrası olursa sıkıntı olabilir derim. Bu anlamda ama dediğiniz soru çok net bir soru, çok kötü. Yani bunun en alt seviyesinde.
Bu ay.
Evet, öyle söyleyeyim ben size.
Son zamanların en alt seviyesi.
Evet, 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 evet. Ben bunu da hep dilimi ısırarak diyorum. Çünkü dedikten sonra bir daha kötüsü geliyor. O yüzden böyle dilimizi ısıralım da güzel bir şey olsun.
Bundan kötüsü olmasın.
<laughs>
<laughs> Peki. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.